Reuters, İsrail füzesi Gazze'de su kuyruğunda bekleyen çocukları vurdu. on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Washington Post, Gazze'de çocukların ölümüne yol açan saldırı teknik hata sonucu gerçekleşti. on üç Temmuz iki bin yirmi beşte Nuseyrat mülteci kampında su almak için sırada bekleyen çocukların üzerine düşen bir füze yalnızca o çocukların hayatını değil, insanlığın ortak vicdanını da paramparça etmiştir. Albert Camus absürt kavramıyla insanın anlam arayışını betimlerken dünyanın anlamsızlığı karşısında bile insanın isyan ederek yaşamı savunması gerektiğini savunur. Gazze'deki çocukların ölümü dünyanın ne denli absürt hale geldiğini ve bu absürtlüğün bile artık kanıksandığını gösterir. Camus'un işaret ettiği insani isyan bugün daha da gereklidir. Çünkü çocukların yaşam hakkı insanın kendi varlık onurunu korumasının en temel ölçüsüdür. İbn Haldun'un Mukaddime adlı eserinde toplumların çöküş sebeplerinden biri olarak adaletsizlik ve zulüm gösterilir. Çocukların gözlerinin önünde yitirilen umut aslında tüm insanlığın geleceğini ipotek altına almaktadır. Gazze'de yaşananlar sadece bir devletin değil, bütün bir insanlık sisteminin adalet ve merhamet duygusunu nasıl yitirdiğinin kanıtıdır. Gazze'deki çocukların yüzleriyle, yani onların korkusuyla, umut dolu bakışlarıyla ve yarım kalmış hayalleriyle karşılaşmak bizleri derin bir sorumluluğa davet etmektedir. Levinas'a göre insan ancak ötekinin yüzüne baktığında gerçekten insan olur. Oysa bugün uluslararası toplumun bu yüzlere körleştiğini, giderek duyarsızlaştığına şahit oluyoruz. Şimdi şu soruyu sormalıyız. İnsanlığın geleceği bir çocuğun gözyaşından daha mı değerlidir? Hayır. Çünkü bir çocuğun gözyaşı aslında insanlığın geleceğini temsil eder.
Şu durmadan kurulup dağılan evrende alacağın bir nefes. O da boş, o da boş.